O cezanın e, hangi iddiayla verildiğini tam bilmiyorum. Sadece bir haberi e, sanıyorum R T yapmış.
Evet.
Ondan dolayı verildi diye biliyorum ama
Hatta haber sitesine dava açılmadığını, kendisine açıldığını söylüyor.
evet, yani bir haber sitesi bir haber yapıyor. E, benim bildiğim kadarıyla Ömer Bey de bunu R T yapıyor. O haberi yapan siteye dava açılmıyor. Eğer Ömer Bey'e açılıyorsa ve bu ceza da bugünlerde onanıyorsa bunun manası şudur yani e, aslında şahsın kendisi hedef alınmıştır. Yani eğer haberden dolayı olsa o haberi yapan siteye ceza verilmesi gerekir. Eğer varsa bir e, suç unsuru taşıyorsa o haber, e, o haber yapanlara ceza verilmesi lazım. Onlara bir soruşturma bile yapılmadan, soruşturma açılmadan eğer Ömer Faruk Bey'e böyle bir ceza kesiliyorsa bu şahsına kesiliyor demektir. Yani sen çok fazla insan hakları savunuculuğu yapmaya başladın. Herkesi sen mi savunacaksın? Sana mı düştü? Otur oturduğun yerde her kesimden insanı savunuyorsun. Ya sadece Kürt halkına yapılanları değil, bana yapılanlarda da mesela sağ olsun Ömer Bey savunmuştu. Yani bana yapılan haksızlıkları da dillendirmişti.
Dile getirmiş.
Evet. Yani her kesimden insanlara karşı insani bir görev yapmaya çalışıyor aslında. Sen mi yani herkesin iyisi sen misin? Elin delisi sen misin diye bir laf var. Yani sana mı düştü herkesi savunmak? Otur oturduğun yerde demek istiyorlar kendisine. Ama o e, bu mücadelesinde devam etmelidir. Böylesi insanlar ceza alır. Hakkı savunanlar ceza alır. Ama bu mücadeleden vazgeçemeyiz. Ee, yani ben kendisine geçmiş olsun diyorum. Ee, o e, haberi yapan sitenin yaptığı haber doğru mudur? Kullandığı ifadeler doğru mu onu bilmiyorum. Onu okumadım. Ama yani diyelim ki onu R T yapmış. Ne oldu yani? Ne oldu? Adam mı öldürdü? Ne yaptı? Yani her şeye terör propagandası damgasını vuruyorlar. O, onu yapan kimseler hapse atıyorlar. Benim konuşmalarımda da terör propagandası vallahi yoktu, billahi yoktu. Zaten de beraat ettim sonunda. Niye bunu yaptılar bana? Susturmak için, başka bir şey değil yani. Yani ben o örgütlerden değilim ki onların propagandasını yapayım ya. Ben hükümeti eleştiriyorum mesela. Diyorlar ki senin yaptığın bu eleştiri falanların işine gelir. O halde sen, sen onların propagandasını yaptın. Lafa bak yani. Ya ben hükümetin şu politikasını eleştirdim. O eleştirim kimin işine gelirse gelir ya. Ben onlardan değilim. Onlar için de konuşmadım. Ben hak namına konuştum. Sizin şu yaptığınızda eleştirdim. Hepsi bu ya.
Bundan ötürü nasıl hapse atarsınız? Bundan ötürü nasıl e, böyle iftiralar atabilirsiniz yani? Şimdi böyle bir ülke olduğumuz için ben onun da dosyasında adam gibi bir şey olduğunu zannetmiyorum. Başıma geldiği için biliyorum yani. Yani ben adam gibi bir e, suç olduğunu zannetmiyorum. Bir suç unsuru taşıdığını da zannetmiyorum. Çünkü herkese yapıyorlar bunu. Bütün muhalifleri susturmak için bu yolu artık seçmişler bunlar. Dolayısıyla e, yani bu cezanın onanmasını da yanlış buluyorum ve bugün olması da ilginç yani. Yani dün Gara operasyonu oluyor birkaç gün önce. Ömer Faruk Gergerlioğlu bununla ilgili birkaç tweet atıyor. Yani bu meseleyi çözebilirdiniz. Askerleri, polisleri kurtarabilirdiniz. Yapmadınız. Hak, neden ilgilenmediniz? O kadar başvuru yaptı aileler size. Biz de yaptık. Onlar da yaptı. Hiç alakadar olmadınız. Umurunuzda bile değil. Askeriniz de, polisiniz de deyince hemen o ceza onandı hemen Yargıtay'da. Neden bir hafta evvel değil de bugün onandı? Yani çok açık belli. Sen yani böyle konuştuğun için onadık der gibi bir şey yani. Böyle yani bu bir yöntem. Bekletiyorlar dosyaları. Onların hoşuna gitmeyen bir şey yaptığınız zaman hemen tasdik ediyorlar, oluyor, bitiyor. Yani sürekli Demokles'in kılıcı gibi başınızda tutuyorlar. Yani konuşma, konuşursan bak senin bu dosyanı onaylarız, onarız ve tekrar hapse girersin gibi. Böyle sürekli böyle e, kılıç gibi başında tutuyorlar. O da bu konuşmayı yapınca, bu tweet'i atınca Gara operasyonuyla ilgili hemen tasdik edildi Yargıtay'da. Nasıl olduğunu anlayabiliyoruz yani.